Ön yargılı geldim. Olması gerektiği gibi dedi.
Evet. Bu nedir Denizcan?
Temel bağcık bağlama yöntemi.
Abi ana yemeğe de yarım puan yani
Masadan kestim zaten puanı. Ara sıcaktan kestim puanı.
Temel bağcık bağlama yöntemi.
Şimdi ise tavşan kulağı bağcık bağlama yöntemi geçiyor.
Aa, nasıl bir şey öyle? Tavşan bağcık hiç duymadım teyzoş. O tavşan kulakları mı?
Hı hı.
İki yönlü oynamayın lütfen Mahmut Bey.
Ben iki yönlü oynamıyorum. Zaten burada söylediklerimi aynı. Evet. Siz bence tamamen yemek yerken yaptığınız, evet, yaptığınız yorumların arkasını dolduramadınız. Bu masanın hakkı 4 değil.
Aa, çok güzel oldu. Ellerine sağlık teyzoşum.
Daha düzgün oldu ve biraz kötü oldu.
Bence ikisi de çok güzel oldu. Ellerine sağlık.
Temel bağcık bağlama kolay çıkıyor, bu biraz zor çıkıyor ama.
Anladım. Ellerine sağlık teyzoşum.
Uymasa da.